Aynen.
Okey, başlıyorum. Merhabalar, ben TUANA TEZSAY. Bugün grup arkadaşlarımla birlikte size Evidence Based Management yani kanıta dayalı yönetimi anlatacağız. Öncelikle Evidence Based Management nedir? Bununla başlayalım. Kanıta dayalı yönetim, kuruluşların ürün teslimatlarından elde ettikleri değeri ölçmelerine, yönetmelerine ve bazen de arttırmalarına yardımcı olmak için kullanılabilecek bir deneysel yaklaşımdır aslında. Kanıta dayalı yönetim sonuçları iyileştirmeye çalışır, riskleri azaltır ve bazen de yatırımları optimize etmeye odaklanır. Mevcut durumu ölçer, sonra performans hedeflerini belirler, gelişimi hızlıca geliştirebilmek için küçük küçük deneyler oluşturarak deneyin sonucunu ölçer. Daha sonra hedefleri, adımları gözlemleyip adapte eder ve aslında işi geliştirme yollarına karar verme konusunda organizasyonlara yardımcı olur. Bu uygulama öncelikle 1990'lı yıllarda Amerikalı, Kanadalı bir doktor tarafından David Sackett'ın kendi hastalarının bakımı ile ilgili bazı kararlar alırken mevcut en iyi kanıtların vicdani, açık ve mantıklı kullanımı olarak tanımlamasıyla tıpta çok popüler bir hale geliyor. Daha sonraki yıllarda da kanıta dayalı uygulama işletme yönetiminde, eğitimde, kamu politikasında da yani diğer bölümlere de yayılmaya başlıyor. Peki neden önemlidir? Geçebiliriz diğer slayta. <clears throat> Neden önemlidir ve biz neden kullanırız bunu? Neden ihtiyaç duyarız? İş gücünün bağlılığı, memnuniyeti ve sağlığı ile birlikte karımızı, performansımızı ve itibarımız gibi önemli olan kurumsal sonuçları bir şirketin sonuçlar bir şirketin hayatına çok büyük fark yaratabiliyor. Yönetime kanıta dayalı bir yaklaşım, yönetim kararlarını olumsuz yönde etkilememek için mantıksız düşünme ve ön yargı gibi potansiyelleri aslında azaltıyoruz. Organizasyonu çevredeki değişikliklere daha uyumlu bir hale getiriyoruz. Bir bütün olarak organizasyonu sadece parçalarıyla değil de bir bütün, yani tek bölümlere değil bir bütün olarak bakıyoruz ve bu nedenle de çevreye uyum sağlamak için bazı bölümleri değiştirebiliyoruz. Böylelikle organizasyonda uyumunu daha da kolaylaştırabiliriz. Hiçbir alanın diğerinden daha fazla dikkat çekmemesi için kararların nasıl alındığı konusunda önemli bir rol oynuyor bu noktada. Yani odak noktası aslında bir bireyden çıkıp direkt organizasyona bakıyor. Diğer slayta geçebiliriz. Şimdi bizim 6 farklı yolumuz var. Biz kararları verirken nelere dikkat ediyoruz? Bu 6 farklı yolla kararlarımızı veriyoruz. Peki nedir bu? Kısaca açıklayalım. Kanıta dayalı yönetim bizi daha etkili ve karar verebilir liderler yapar. Ve kuruluşlar için daha iyi sonuçlar sağlarız bu şekilde. Kanıta dayalı yönetim merkezi kararlarınızdan olumlu bir sonuç alma olasılığını arttırmak için izleyebileceğiniz 6 farklı adım sunar bize.
Bunlardan birincisi sormak, pratik bir konuyu, bir problemi cevaplanabilir bir soru haline getirmektir. İkincisi edinmek, kazanmak, elde etmek, kanıtları sistematik olarak aramak ve elde etmek diye açıklanır. Diğeri değerlendirmedir, bir değer biçmedir. Kanıtların güvenilirliğini ve uygunluğunu eleştirel olarak yargılamaktır. Dördüncüsü aggregating, toplama. Kanıtları tartmak ve bir araya toplamaktır. Uygulamayla devam eder, kanıtları karar verme süreçlerine dahil eder ve sonuncusu da değerlendirmedir. Kararın sonuçlarını değerlendiririz bu noktada da. Diğer slayta geçebiliriz. Kanıta dayalı uygulama ilkelerine göre herhangi bir önemli bir karar vermeden önce göz önünde bulundurmamız gereken dört farklı kanıt kaynağımız var bizim. Hangisinden başlayalım? Insights from Scientific Research'ten başlayalım. Bilimsel edebiyat. Bilimsel kanıtlardan elde edilen bilgiler uzmanların görüşlerinden veya en iyi uygulamalarından daha doğrudur. Yani bilimsel kanıtlar yayınlanmış araştırmaları, güvenilir, tarafsız endüstri kaynaklarından birincil araştırmaları içerir aslında. Diğeri organizational data, kesin verilere dayalı profesyonel yargılardır. Bireysel deneyime dayalı yargılardan çok daha doğrudur. Bir diğeri profesyonel uzmanlık, professional expertise. Birçok kişinin meslek deneyimi bir veya iki kişinin kişisel deneyiminden çok daha doğru kararlarla sonuçlanır. Yani bir birlik önemli bu noktada. Sektör birliği üyeleriyle bağlantı kurmak, akran ağları oluşturmak, işte kararlarımız hakkında daha kapsamlı bakış açıları sağlamamıza yardımcı olabilir. Diğeri paydaşların değeri ve endişeleri, kararlarımızdan etkilenen kişilere danışmak, odak grupları, anketler veya daha farklı bir şekilde kurumsal tartışma yönetimi araçları aracılığıyla yapılabilir bu da. Şimdi benefit kısmına geçeceğiz. Zeynep arkadaşım da bu kısımdan devam edecek.
Teşekkürler. Peki benefitler nelerdir? En önemlisi kararlardaki hataları azaltır EBM. En iyi yöneticiler bile kendi hisleriyle, içgüdüleriyle zaman zaman karar verebilir. EBM kanıtlanabilir, kanıta dayalı ve istikrarlı bilgiler olan göstergeler, ölçümler ve analizler sunarak bunu ortadan kaldırır. EBM yanlış ve aceleci kararları ortadan kaldırarak belirli bir anda en iyi ve en doğru kararı vermek için gerekli bilgileri verir. Zor konuşmaları kolaylaştırır. Yani mesela insani duygu yüklü durumlardan çıkmak ve bu doğal insani duyguları verinin gücüyle değiştirmek avantajlarından biridir.
Diğer önemli bir faydası ise bilimle ve veriler tarafından yönlendirilmesi. Göstergeler ve ölçümler sayesinde her denemede değişiklik kanıtlanmıştır ve kontrol edilmesi kolaydır. Çok fazla faktörü ortadan kaldırarak, örneğin bir zaman diliminde çok fazla değişen şey gibi, bu deneylerden hangisinin başarılı olduğunu ve hangilerinin başarısız olduğunu söyleyebiliriz. Biz de bilime ve kanıtlanabilir verilere dayalı net bir durum verir. EBM, genç yöneticilere daha üst düzey iş liderleri tarafından duyulmaları ve duruma, problemlere meydan okumaları için ihtiyaç duydukları verileri sağlar. Şimdi Key Values'la Ata devam edecek.
Ben de hemen Key Values'ten işte Current Value, Ability to Innovate, Time to Market ve Unrealized Value'dan hepsinden bahsetmeyeceğim de Current Value'dan başlıyorum. Evet, öncelikle mevcut değer Current Value'dan bahsedelim. Ürünün müşteriye sağladığı değeri gösterir. Bugün müşterilerimiz ne kadar mutlu, mutlulukları artıyor mu yoksa azalıyor mu? Çalışanlarımız bugün ne kadar mutlu, mutlulukları aynı şekilde artıyor mu yoksa azalıyor mu? Yatırımcılarımız ya da işbirlikçilerimiz ne kadar mutlu, mutlulukları değişiyor mu gibi sorularla ürünün şimdiye kadar kazandırdığı değerler ölçülmeye çalışılır. Yatırımcı mutluluğunu ölçmenin bir yolu, kar sunduğunuz değerin ekonomik etkisini söylerken müşterilerin satın alımlarından memnun olup olmadıklarını bilmek. Bu müşterileri elde tutmak için nerelerde iyileştirme yapmanız konusunda size daha fazla bilgi verecektir. Müşterilerinizin ürününüz için çok az sayıda alternatifi varsa, müşteri memnuniyeti düşük olan olsa bile yüksek kar elde edebilirsiniz. CV'yi birkaç açıdan değerlendirmek zorluklarınızı ve fırsatlarınızı daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Müşteri ve yatırımcı mutluluğu değer üretme yeteneğinizle ilgili tüm resmi göstermez. Şimdi bazı key value'lardan bahsedeceğim. Öncelikle ürün maliyet oranından bahsedelim. Ölçülen ürün veya sistem için operasyonel maliyetler de dahil olmak üzere toplam gider ve maliyetlerin geliri oranıdır. Çalışan memnuniyeti, çalışan bağlılığını, enerjisini ve işe olan heyecanını ölçmeye yardımcı olacak bir tür duygu analizidir. Müşteri memnuniyeti de ürünle ilgili müşteri bağlılığını ve mutluluğunu ölçmeye yardımcı olacak bir tür yine aynı şekilde duygu analizidir. İkinci olarak yenilik yapabilme, ability to innovate'ten bahsedelim.
Müşteri ya da kullanıcıya daha iyi uyabilecek yeni bir kabiliyetin sağlanabilme kapasitesini ölçer. Şirketin inovasyon ve yenilikleri yapabilmesinin önünde ne var? Bunları belirler. Bu finansal durum olabilir, market durumu olabilir, işte diğer rakip firmaların piyasa durumları gibi farklılık gösterebilir. Şirket içinde çalışanların yetersizliği ya da çalışma hevessizliği ruh halleri dahil inovasyonların önüne geçebilir. Organizasyonumuzun yeni değer sunmasının önünde ne var? İşte müşterilerimizin ve kullanıcıların bu yeni değere erişebilmesi için önünde hangi engeller var gibi sorularla eksik ve engeller belirlenir. Bu engelleri aşmak konusunda ya da bu engeller yüzünden yeni değer sunmaktan vazgeçme kararı için kritik ve analizler yapılır. Sonuçlar da projenin devamlılığını göstermesi açısından önemlidir. Key value'larından da bahsedelim. Öncelikle inovasyon oranından bahsetmek istiyorum. Yeni ürün özelliklerine harcanan çaba ve maliyetin toplam ürün eforuna ve maliyetine yüzdesel oranıdır. Bu organizasyonun yeni ürün özellikleri sunma kapasitesi hakkında fikir verir. Ürün üzerinde çalışma endeksi takımların ürün ve değer üzerinde çalışmak için harcadığı sürenin yüzdesidir. Üretim vaka sayısı belirli bir dönem için geliştiricilerin yayında olan üründeki bir sorunu düzeltmek için bölünme sayısıdır. Üretim vaka sayısı ve sıklığı ürünün stabilitesini göstermesi açısından yardımcı olur. Buradan sonra da <clears throat> Zeynep arkadaşım yine Unrealized Value ile devam edecek.
Kanıta dayalı yönetimde kullanılan diğer bir anahtar değer alanı ise Unrealized Value, yani gerçekleşmemiş değerdir. Gerçekleşmemiş değer bize organizasyon potansiyel müşterilerin ihtiyaçlarını mükemmel bir şekilde karşılaşırsa gerçekleşebilecek potansiyel değeri gösterir. Yani her şey mükemmel olursa ulaşılabilecek maksimum değer gibi düşünebiliriz. Peki bu değere neden bakılıyor? Amaç organizasyonun üründen elde ettiği değeri zamanla en yükseğe çıkarmak. Bu amaca ulaşmak için organizasyonların sürekli sorması gereken bazı sorular var. Bunlar: bu pazarda ya da başka pazarlarda organizasyonumuz için fazladan değer üretilebilir mi? Bu potansiyel fırsatlar efor ve riske değer mi? Ek gerçekleşmemiş değeri yakalamak için daha fazla yatırım yapılması gerekiyor mu? Gibi sorular. Gerçekleşmemiş değerle ilgili bu soruları cevaplarken önemli olan organizasyondaki diğer ürünlerin gerçekleşmemiş değerlerini de göz önünde bulundurmak ve buna göre bir denge kurmak. Çünkü bir ürüne yatırım yapmak diğerine yapılmaması anlamına gelebilir.
Diğer bir önemli nokta ise kararlar alınırken ürünlerin mevcut değerlerini, yani current value'larını ve gerçekleşmemiş değerlerini birlikte ele almaktır. Örneğin bir ürün düşük mevcut değere sahip olabilir. Çünkü erken bir versiyonu pazarı test etmek için kullanılmaktadır. Fakat yüksek bir gerçekleşmemiş değere sahip olabilir. Bu da büyük bir pazar potansiyeline işaret eder. Şu anda ürün yüksek bir mevcut değere sahip olmasa bile geri dönüşlere bakarak mevcut değeri yükseltmeye çalışmak için ürüne yatırım yapmak gerekebilir. Unrealized value için bazı temel değer ölçümü örnekleri verelim. Sonraki slayta geçmeyelim. Geçmeyelim. Bunlar pazar payı, müşteri veya kullanıcı memnuniyet farkı ya da istenilen müşteri deneyimi olabilir. Tabii ki diğer anahtar alanlarında da olduğu gibi Unrealized Value'da da bu ölçümler tanımlı değildir ve organizasyonların ve ürünlerin ihtiyaçlarına göre değiştirilebilirler. Çetin devam edecek sonraki value.
Merhaba, teşekkürler Zeynep. Arkadaşlar sunumun bu bölümüne Time to Market, yani pazara çıkış süresiyle devam ediyoruz. Son key value'muz. Firmaların ve dolayısıyla ileride hepimizin içinde bulunacağı, hizmet edeceği pazarlar değişebilir. Fakat bizim burada asıl kavramamız gereken durum servis ettiğimiz ürünün hızlı reaksiyon alması amacıyla sık takip edilip ait olduğu pazarına, yani tüketicilerine ulaşma süresi olarak değerlendirilebilir. Bu bir software projesi, uygulaması ya da geliştirmesi de olabilir. Ya da bir FMCG sektöründe tüketim ürünü olabilir. Şimdi hep dikkatleri böyle toplamamız için hem de bir başkasından duymamız amacıyla bir video içine koyduk sunumumuzun. Onu görelim. What is time to market anlayalım, bunu anlayalım.
For example, the product backlog
Ses çıkmıyor. Ben kısaca dediğini söyleyeyim. Burada lead time'dan bahsediyor. Yani pazara çıkış süresini şöyle anlatıyor. Bir firma bir ürüne karar verdi ve üretmeye başladıktan sonra onu tüketiciyle yani ulaştırabilme süresini aslında biz burada time to market olarak anlayabiliriz.
Doruk, hemen istersen bir daha açalım çünkü bende ses geliyordu.
Evet. Ha, tamamdır.
Hemen zaten kısa.
from the idea, what is coming to your mind, and you are putting it, for example, in the product backlog in your work, to the time you are going to release it. So actually it is released customers. So the time measured from idea to release.
Evet. Idea to release, yani burada gördüğümüz gibi bir öbür slayta da geçebiliriz hatta. Evidence-based Management'ta ürünü pazara çıkış sürecini hızlandırmak amacıyla organizasyonlar aynı Unrealized Value'da olduğu gibi sürekli olarak şu sorulara cevap vermesi gerekiyor. Birincisi, bu organizasyon yeni deneyimler edindiği ve bilgilerden ne kadar hızlı yararlanabiliyor? Bu edindiği bilgilere ne kadar hızlı adapte olabiliyor? Ve bu adaptasyon sonrasında servis ettiği ürünü müşterilerine ne kadar hızlı ulaştırabiliyor? Bunları sürekli olarak cevap vermesi gerekiyor. Şirketler burada zaman periyodunu bu sebeplerden dolayı sürekli olarak azaltmaya çalışıyor. Bu sebepler ne diye soracak olursanız bir daha slide'ı geçebiliriz hatta. Hızlı ve çevik olarak bir bütün halinde deneyim elde edip bunları yarattıkları değerlerle aynı hızda ölçüp değerlendirebilen organizasyonlar sürekli bir devinim ve gelişim içerisinde kalıyor. Hızlıca gerçekleştirilen bu süreç firmalara daha çok gelişim imkanı tanıyor. Ayrıca hızlı refleks gösterebilmek, bu deneyimleri istatistiğe dayalı ölçümlerle desteklemek, üzerine gitmeniz gereken noktaları yani tam olarak to the point biçimde organizasyonların önüne seriyor. Bir daha bir slide değiştirebiliriz zaten. Ve önemli olan burada hızla karıştırılmaması gereken bir nokta ise pazara çıkış sürenizi düşürmeyi amaçlarken yarattığınız değerin niteliğinde bir kayıp yaşamamanız gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. Bu nedenle asıl hedeflenen değeri korurken ürünle alakalı size katma değer kazandırmayacak bazı eklentileri ürünü müşteriye ilk ulaştırdığınız zaman periyodun kısalması amacıyla üründen çıkarabilirsiniz. Ama burada nitelik de çok önemli. Onu da kaybetmememiz gerekiyor. Özet olarak minimum sürede hedeflenen yüksek nitelikte ürünü müşteriye ulaştırabilmeyi amaçlıyor buradaki noktada şirketler. Bu süreç aktif bir şekilde yönetilmezse sürdürülebilir değer üretme yeteneği öngörülemiyor ve tam olarak bu noktada yıl boyunca Agile Management dersinde tanıştığımız kavramların kesiştiğini de görüyoruz. Sprintler birbirinden ayrı, aynı zamanda da bir bütün olarak görülmesi gerektiğini öğrendik. Sürecin her aşamasının takip edilip sık sık gelişim göstermesi gerektiğini öğrendik. Agile Management ve Scrum projeleriyle dirsek temasında olan Evidence-Based Management konusu da sürekli olarak gelişim göstermemiz gereken aynı Agile Management'taki kavramlara benzerlik gösteriyor. Bir sorunuz olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Bizim sunumumuz bu kadardı. Çok teşekkür ederiz herkese.